Evet değerli arkadaşlar, şu anda Erzurum Ulu Camii'deyiz. Erzurum Ulu Camii'nin minaresinin dibinden selamun aleyküm. Evet, Erzurum'un en büyük camisi bu Ulu Cami. bin yüz yetmiş dokuz yılında Saltukoğullarından Melik Nasruddin Muhammed tarafından yapılmıştır. Ee, camiye bu cadde üzerinden üç kapı ve Çifte Minareli Medrese tarafından bir kapı olmak üzere dört tane giriş kapısı var. Kapıların hiçbiri birbirine aynısı değilmiş. Gördüğünüz gibi tamamen kesme taşlardan yapılmış. Evet, Erzurum Ulu Camii'nin içine girdik. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltukoğulları'dır. Bu camiyi yaptıran da Saltukoğullarından Melik Nasruddin Muhammed. Saltukoğulları'nın başkenti de Saltukoğulları Beyliği'nin başkenti de Erzurum. Caminin alanı yaklaşık iki bin metrekare bir alan var. altı bin kişi namaz kılabiliyormuş burada. Evet, caminin üç tane kubbesi var.
Ulu Cami. Ulu Cami. bin yüz yetmiş dokuz.
Evet, bu cami yedi neften oluşuyormuş. Nef dediği de şu sütunlar arası boşluğa nef demiş. Şu anda benim bulunduğum nef, orta nef. Sağ tarafta böyle üç tane sütunlar arası boşluk var. Yine aynı şekilde sol tarafımda da üç tane sütunlar arası boşluk var. Bu sütun üzerindeki kemerler bu kubbeyi ve diğer çatı örtüsünü ayakta tutuyor. İlk dönem Osmanlı camilerinde bile bu sütunlar bu kadar yüksek değil. İlk aklıma gelen Edirne'deki eski camide e, bile bu camiden epey sonra yapılmasına rağmen sütun, sütunların yüksekliği bu kadar yok, daha alçak. Kütahya'daki Takvacılar Camisi de aynı şekilde bu sütunlardan daha alçak. Evet, caminin içinde Mescid-i Aksa maketi var. Hemen yanında Medine ve Kabe maketi var. Evet, hemen mihrabın tarafındaki kubbe, en yüksek kubbe ve ağaç. Ağaçtan kubbe de ilginç gerçekten. Evet, şöyle biraz dolaşalım.
Evet. Evet, camiye girmeden söylemiştim. Camiye üç tane giriş kapısı var. üç ta-, şey, dört tane giriş kapısı var. Üçü cadde tarafından. Birinci kapı burası, ikinci kapı orası, üçüncü kapı ve karşıdaki de bayanlar tarafına giriş kapısı olmak üzere dört tane kapısı var. Evet arkadaşlar. Erzurum'dan, Erzurum Ulu Camii'den hoşça kalın.